Dayı senin uçağıma bindireyim mi dayı?
Yani uçağın kuyruğuna da beni sürükle Fuat diyorum la Fuat. Fuat aklıma geldi la. Fuat aldı beni demek ki. Fuat tanıyor ya.
Yok. Öldü ya.
Valla
Bak aşağı atıyor.
Marked a location.
Emre bak sağ var, girme.
Watch out!
Bitti mi o?
Fuat
Adam var orada.
bombalar.
Help!
Buraya gel.
Emre kal orada.
Watch out! Help!
Ne oğlum?
Geliyorum abi.
Geldi.
Marked a location.
Dayı gözümün önünde vurdu lan beni.
Help!
Bak, bak şu bak yandan da ateş ediyorlar.
Evet.
Yok. 99 kişi var. Her yerde adam olabilir.
Sana
Tamam ben sana onu diyorum.
arıyor, biri beni arıyor da.
Marked a location.
Burada adam aldın mı? Baygın mı?
Yok yok, baygını çektim ben de.
Bak burada adam var mı?
Fuat nerede? Adam nerede Fuat? Benim altında. Benim altımda bir yerde. Benim altımda bir yerde. Benim altımda adam. İnanın. Benim altımda. Ses var. İçeride ses var. Emre. Emre. Yok, Fuat'ın altındadır.
Tamam abi bir dakika bakacağım.
Özür dilerim. Fuat'ın altında. Özür dilerim.
Ben uçakta uçuyorum her zamanki gibi.
Fuat'ın altında. Fuat'ın altında ses var. Alacağım onu.
Ortada tam en altta.
Marked a location.
Tam burada.
Aynen o işte.
Emre.
Bizi
Aa Emre
Watch out!
abi.
Geldi lan.
Abi.
Tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi.
Adam Emre.
Hop. Dayı bu iyi alıştı vallahi.
Diler.
Sevdim ben dayımı
Vallahi la.
Adam geldi.
abi.
Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Abi araba geliyor. Araba geliyor. Emre sana doğru geliyorlar.
Help!
Ve abi 3-4 kişi. Bende lan. Bitirmiyorlar ama.
Marked a location.
3'ler. Burada burada burası bomboş. Üçü de içeri girdi. Beni bitirmediler.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Marked a location.
Üçü de içeride, içeride bende değiller bak. Kaldırmanın dibindeler. Siz neredesiniz?
Marked a location.
Yeter daha. Daha ne olsun. O geldiğimiz tepe atıyor Fuat.
Marked a location.
Oo, bizi görmüyor. Tamam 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 tamam.
Ağaçta, ağaçta.
Bizi atmıyor değil mi o?
Lan mermim kalmadı lan, mermim kalmadı lan.
On my way.
Ne istiyorsun? Adam geldi bize. Adam geldi bize.
9 meme var mı? 9 meme.
Dürbün yok ki abi.
Ağaç baygın. Ağaç. Fuat. Abi benim o baygını. Abi benim o baygın gelmedi.
Var mı ki?
Ayak sesi var.
Var var, tamam buldum buldum. Sen işine bak.
Böyle vurulmaz yeğenim, böyle olmaz. Böyle affetmezler adamı.
Benim bir baygın gelmedi beyler. Ağacın dibinde baygın vardı ya, şurada bir yerde baydı.
Tamam ben gidiyorum abi.
Watch out!
Ben gidiyorum Volkan abi.
Gitme bir belki kaldırmışlardır.
Kaldırmışlardır la.
Öyle abi.
Sizin arkanız atıyor.
Ve sol taraf atıyor.
O değil de pompalıyla adam vurmaya çalışıyordum ya. Böyle bir şey var mı ya?
Böyle dönün dayı. Gel abi.
Oh. Oh be. Utandım adam akıllı.
Araba. Bana geldi.
Ha o değil de benim kulaklığın da şarjı bitiyor iyiyim. Yok takarsam şey olmuyor, duyurmuyor.
Ay tekini tak dayı.
Ne diyor?
Ay tekini tak dayı.
Ne tekisi la, kafama geçiriyorum.
Tekini tak tekini.
Ben kafama geçiriyorum bunu. Ben bir kapatayım, dur şarjda takayım da öyle oynamaya çalışayım.
Aha paraşütlü adam indi.
Marked a location. Marked a location.
Kaldırmaya mı? Bas bas.
Kaldırmaya indi, kaldırmaya.
Bas bas bas. Bas bas bas.
Adam kesin direkt kaldırmadı ha. Evet.
Çağırdım acaba?
Çağırmıştı abi, tepeye dikkat et. Arabaların oradalar.
Marked a location.
Öbürü de sağda.
Marked a vehicle.
Temiz.
Araba geldi. Araba geldi.
Marked a location.
Evet. O Yunus da. Emre'yi aldım tekrar. AMR'si var bunun. 9 mermi var.
Alırım.
Kaldırma yok ha ona göre.
Tam üstümüzde, aşağıda.
Burada burada burada.
Öldü lan, sakin. Gelmedim bile yani.
<laughs> Yam yam.
Gelsen de beceremiyorum zaten.
Yam yam gibi gidiyordunuz da ya. Orayı kessek mi diyeceğim de alanı buraya vermez ki. Aha. O ne lan o? Sağ karşı tepemizde.
Geliyor gidiyor, karşıdan geliyor.
Marked a location.
Gelmiyor, gidiyor işte.
Baba orada durdular sağda.
Durdular, durdular. Durdular, durdular.
Tamam abi, sakin.
Help!
Bak, ne yapıyor?
Burada iki kişi.
Çekin şunu ya. Tap diye kafalıyorsunuz ya.
Dayı.
Niye bunlar köşe kapmaca oynar gibi?
Oraya girmese miydi acaba?
Bence de. Burası sıkıştırır.
Direkt bomba atar dayı.
Adamsın adam adam adam.
Adamsın dayı.
Helal be dayı.
Dans et dayı.
Vallahi adam.
Dans et dayı buna.
Dayı bir dans eder misin?
Her şeyini yap buna.
Dayı bir dans et lan dayı. Adam geliyor lan, dans etme dayı.
Gelen var, gelen var.
Adam geliyor, dans etme sakın dayı.
Lan bu oğlanın bizden çektiği ne ya? Bu çocuğu kaç kere vurduk ha. <laughs>
Yakışıyor mu kaç yaşında adamsın ya?
Aynen dayı, sakin.
Adam geldi yine geldi.
Geldi, biri daha geldi.
İki kişi.
Bir de iki bir daha var.
Dayı onun bombasına dikkat et. Kapıyı mapıyı kapat.
Can. İki kişi geldiler.
İki daha var, iki daha var, iki daha var.
Biri kılıçla geldi ama. Üç kişiler bunlar. Molotof atsana dayı, gelemesinler.
Geldi. Gelsinler lan dayı.
Dayı gitti mi? Ne oldu lan?
Diyor burada ses kasıyor herhalde kan. Kulaklığı şarjda ya.
Tamam o zaman biz susalım.
<laughs> Son iki de dayı.
Dayı lan.
Helal.
Allah belanızı vermesin lan sizi.
Awesome. Awesome. Victory belongs to us.
Lan dayı.
Adam da AVM M4'müş. Bunlar nasıl?
Şey var. Tabii.
Şunlardaki molotof.
Abi Türkiye maçında mıydı lan? Ertem Şener mi diyordu? Her yerinden öpüyorum güçlü diyordu ya.
Dayı sen kulaklığı çıkar bundan sonra.
Dayım nereye dikmiş, arkaya dikmiş.
Marked a location.
Bak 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 hareketlere bak.
Dayı bu oyun zaten ben de sildi süpürdün gel buraya. Sana yapacağımı biliyorum.